İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar, saygılar. 23 Haziran Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri kategorize ettik. Züccaciye ve ev tekstili ürünleriyle karşınızdayız. Masa takımı geliyor arkadaşlar 1700 liradan. Wok tava 100 lira, karnıyarık tenceresi 160 lira. Rokun renkli üçlü bıçağı 17,5 lira. Matara shaker 13 liradan satışta olacak. Borcam'ın çok amaçlı kasesi 1900 cc 40 lira. İkili dondurmalığı 280 cc 22,5 lira. 2 litrelik sürahisi 46 liradan satışta olacak arkadaşlar. Seramik çerezlikler de geliyor 5,5 liradan. Yarımlık kahve bardağı da 5 liradan satışta olacak. Harf desenli su şişesi de geliyor arkadaşlar 12,95. 1 litrelik 13 liradan satışta olacak. Erzak kabı da geliyor 1.2 litre 14 liradan satışta olacak. Raf altı baharatlık var. O da 90 lira. Lav'ın saklama kapları geliyor arkadaşlar. 880 cc'lik saklama kabı 25 lira. 1500 cc'lik 35 lira. 2600 cc'lik 40 liradan satışta olacak. Aynalı banyo dolabı da geliyor. 60'a 75 santim boyutlarında 250 liradan satışta olacak. Ütü masası 200 lira. Kanatlı kurutmalık 130 lira arkadaşlar. Çamaşır selesi geliyor. 27 litreliği 50 lira. 6 litrelik sepet 20 lira. Kirli çamaşır sepeti 43 litrelik 90 liradan satışta olacak. Bu hafta dik duruş korsesi de geliyor. 50 liradan satışta olacak. Diş fırçalığı da geliyor. Farklı renk seçenekleri var. Koku yapmaz. 3 liradan satışta. Metaltex'in ayaklı yedekli tuvalet kağıtlığı 35 lira. Vakumlu poşet seti üçlü 32,5 lira. Silikon mandal onlu 15 lira. 6 litrelik pedallı çöp kovası 27,5 lira. Klozet fırçası o da 27,5 lira. Duş seti 35 lira. Vakumlu krom banyo ürünleri de geldi arkadaşlar. Her biri 25 lira. Sabunluk, kağıt havluluk, tuvalet kağıtlığı. Ben Kimim? Araçlar Dünya Masalları 13,95. Ben Kimim? Hayvanlar, karton kitaplar o da 13,95. TRT Çocuk Kaptan Pengu boyama kitapları 7 lira. Klasik Dünya Masalları 6,45'ten satışta olacak. Canlı çiçek büyük orkide 60 lira. Canlı çiçek çeşitleri 25 lira. Barış çiçeği 35 lira.
Tek kişilik lastikli penye çarşaf 50 lira, çift kişilik 70 liradan satışta olacak. Kapı önü paspası 40'a 60 santim, farklı çeşitli renkleri var, 8 liradan satışta. Taraftar lisanslı tek kişilik pike 100 lira. Tek kişilik çarşaf seti 90 lira. 4 büyük takım içinde var arkadaşlar. Bayan Bright baskılı sabahlık 60 lira. Bayan dantelli saten şortlu takım 50 lira. Bayan saten kısa kollu pijama takımı da 100 liradan satışta olacak. Silk Blue'nun bayan yırtmaçlı geceliği 40 liradan satışta. Yine Silk Blue'nun bayan büstiyeri 35 lira. Bayan puanlı tüllü sütyen slip takımda 50 lira arkadaşlar. Son olarak Silk Blue'nun bayan simli görünmez çorap 8 liradan satışta olacak. 23 Haziran Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek ev tekstili ve züccaciye ürünleri sizler için inceledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.